Hepinize merhaba arkadaşlar. Uzun zamandır video çekemiyordum. Bu sebeple bugün Five Nights at Freddy's oynayacağız. Ay. Na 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 na. Açmayacağım. Bakın şu anda gözleri yok. Fark ettiniz mi?
Hello?
Bakın Chica'nın gözleri yok.
Hello, hello?
Bonnie'nin de yok.
Uh, I wanted to record a message for you to help you get settled in on your first night.
Hmm.
Um, I actually work in that office for you.
İçime içime vursun müzik içime.
I'm finishing up my last week now, as a matter of fact, so I know it can be a bit overwhelming, but I'm here to tell you there's nothing to worry about.
İlk günden iç... Bu ne konuşuyor ya?
Uh, you'll do fine. So let's just focus on getting you through your first week, okay? Uh, let's see. First, there's an introductory greeting from the company that I'm supposed to read. Uh, It's kind of a legal thing, you know. Um, welcome to Freddy Fazbear's Pizza, a magical place for kids and grown-ups alike, where fantasy and fun come to life.
Oğlum hiçbir kimse gelmeyecek ya. Ta.
Fazbear Entertainment is not responsible for damage to property or person.
Onur, onu, abicim daha oyunun başındayım.
Upon discovering that damage or death has occurred, a disinfectant report will be filed within ninety days or as soon as property and premises have been thoroughly cleaned and bleached and the carpets have been replaced.
Tamam mı? Daha oyunun başından bana bunu yapma. Bir insan oyunun başından X mi yer ya? Alın işte, bu da benim şansım.
Blah, blah, blah. Now, that might sound bad, I know, but there's really nothing to worry about.
Ha, ba ba ba.
Uh, the animatronic characters here do get a bit quirky at night, but do I blame them?
Biliyor musunuz şu anda bir boklar oluyor ama ben fark etmedim hala.
No. If I were forced to sing those same stupid songs for twenty years and I never got a bath, I'd probably be a bit irritable at night too.
Ne Foxy var ne bir şey ya, ben bu gece rahatım.
So remember, these characters hold a special place in the hearts of children, and we need to show them a little respect, right?
İçime içime vursun müzik içime.
Okay. So just be aware, the characters do tend to wander a bit.
<sighs> Ah, Chica'nın cupcake'i.
Uh, they're left in some kind of free roaming mode at night.
Oh.
Uh, something about their servos locking up if they get turned off for too long.
<laughs> Abicim fark ettiniz mi lan? Daha ilk bölümden bir insan X mi yer mi?
Uh, they used to be allowed to walk around during the day, too.
Biri bana bunu söylesin.
But then there was the bite of eighty-seven. Yeah.
Şarkı sesi geliyor.
It's amazing that the human body can live without the frontal lobe, you know?
Oo, bir şey yok değil mi? Oğlum perdesi açılmış adamın ya.
Uh, now, concerning your safety, the only real risk to you as a night watchman here, if any, is the fact that these characters, uh, if they happen to see you after hours, probably won't recognize you as a person.
Bir anda buradan koşup bizi mikecek adam ha. Oo. Kafam. Ben de oyunu baga sokayım bari.
They'll, they'll most likely see you as a metal endoskeleton without its costume on. Now, since that's against the rules, Here at Freddy Fazbear's Pizza, they'll probably try to forcefully stuff you inside a Freddy Fazbear suit.
Aa bakın şey var burada.
Um, now, that wouldn't be so bad if the suits themselves weren't filled with cross beams, wires, and animatronic devices, especially around the facial area.
Puppet kutusu. Me. Me daily.
So you can imagine how having your head forcibly pressed inside one of those could cause a bit of discomfort and death. Uh, the only parts of you that would likely see the light of day again would be your eyeballs and teeth when they pop out the front of the mask.
Hmm. Ya durmuyorum ki. Na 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 na.
Yeah, they don't tell you these things when you sign up. But hey, first day should be a breeze. I'll chat with you tomorrow. Uh, check those cameras and remember to close the doors only if absolutely necessary.
Keşke sonlayız.
Gotta conserve power. All right, good night.
Bitse bu geceler fa... Çok sıkıldım ya. Oğlum hiçbir şey gelmiyor ya bu arada. Ben rahatım. Ve gelecek hiçbir şey yoksa ben bu geceyi böyle geçiririm ya. Biz Ananı az önce kapattım ve korktum. Bu arada niye orada? Lütfen gelmeyin. Çok sevinirim. Biliyor musunuz? A P K oyun indirsin geldi ya. İçime içime vursun ritim içime. Olmuş. Bonnie şerefsiz çıkmış. Ananı s**. Bonnie abi ne oldu Bonnie'ye? Bonnie yine bir yere gitti ama. Oğlum Bonnie nerede? Korkuyorum. Bir etrafa bakıp Bonnie'yi bulacağım ben. Bonnie yok. Şimdi. Ha burada abi. Bu taraf. Tamam seni açabilirim. Merhaba Chico. Bak abi. Biri daha. Oh, oh. Ferdi çıkma lütfen. Sen de burada kaldın ha.
İçime içime vursun ritim içime. Geberip gideceğim az kaldı yine eyvallah. Niga niga. Fucking damn nigger. Oğlum. Ne oluyor ya? Doğru, ben şunların hepsini kapatıp Chica'ya bakacağım abi. Aynı yerde mi? Chica aynı yerde. Foxy, Foxy Annabella da aynı ya. Oğlum bu ne? Ya ben ne için korkuyorum? Zaten dört am olmuş. beş am olduğunda kapatalım abi. Geliyor Bonnie. Kanka Bonnie gelmiyorsa kim geliyor? Kanka. Ananı avradınız. Allah. Foxy. Fo oh, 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 oh. Kanka yardım. Abi bir şerefsiz geliyor ama anlayamadım. West Ham. Aha, Chica da burada. Mutlu sonla bitişmeyecek lan bu. Hatta tam tersi yapacağım ben. Abi kapatıp yeter mi ya diyeceğim de yetmez abi. Abi. Aa, oh. Yok o kadar yapmam. Bitsin lütfen bitsin. Abi.
Aa, yedik jumpscare'i. Daha ilk gece yemeyeceğim lan. Böyle duracağım. Bakmıyorum. Bir şeyler yiyeceğiz ama. Yemiyoruz mu? Abi. Abi ölü hiç hareket etmezsek ölü taklidi sayıyor oyun. Abi. Abi bokunu yiyeyim gelme. Aa! Ha! Ferdi'ye bak ya. Kosmuştum. Ha, ilk geceden. Abicim niye direkt ikinci geceye geçtin sen? Lütfen sen beni ara. Ara kanka. Arabamda aç. Açmıyorum. Açılıyor kendisi. Aman aman aman. Abicim.
Uh, hello? Hello?
Heh.
Uh, well, if you're hearing this and you made it to day two, uh, congrats. Uh, I, I won't talk quite as long this time since Freddy and his friends tend to become more active as the week progresses.
It's me.
Uh, it might be a good idea to peek at those cameras while I talk, just to make sure everyone's in their proper place, you know.
Oğlum ilk gece on dakika sürdü be.
Uh, interestingly enough, Freddy himself doesn't come off stage very often. I've heard he becomes a lot more active in the dark, though, so hey, I guess that's one more reason not to run out of power, right? Uh, I also want to emphasize the importance of using your door lights.
Bonnie Annabella.
Uh, there are blind spots in your camera view, and those blind spots happen to be right outside your doors.
Bonnie umarım buraya geçer. Buradan gelmesin abi.
So if, if you can't find something or someone on your cameras, uh, be sure to check the door light.
Ah.
Uh, you might only have a few seconds to react.
İçime içime vursun ritim içime.
Uh, not that you would be in any danger, of course. Uh, I'm not implying that.
Sıkıldım artık bitsin şu mut.
Uh, also, uh, check on the curtain in Pirate Cove from time to time.
Abi hareket ettin mi?
The character in there seems unique in that he becomes more active if the cameras remain off for long periods of time.
Aha. Kafana mıçayım senin oğlum. Abi. Foxy Balls.
I guess he doesn't like being watched. I don't know.
Foxy Annabella.
Uh, anyway, I'm sure you have everything under control. Uh, talk to you soon.
Ne bakıyorsun Drake? Abi ben de orada bizi çiçekler. İçime içime vur. Abi ne yapıyor bu ya? Ne anına. Kapatma vakti. Çünkü oradan geleceğini biliyorum. Seni mıyık. Murra herif. Kendal. Göt Foxy sen de gel lan geliyorsan.
Sen buradasın. Bir adımın kaldı. Sağ, sol, sağ, aa, aa. Işıklar ne kadar? İkisi toplam ne kadar götürüyor? O bir tane. İçime, içime. Gel lan, trik, trik. Abi. Biz yedik. Ben bu geceyi geçiremeyeceğim ya. Bakak mı? Oğlum hala da burada tutacağız. Bak sen de orada duruyor musun? Gel lan bari. Tamam ben oynayacağım. Ne gelen var bu arada ne giden, hep böyle olaydı keşke. Bir saniye bebeğim. Oğlum şimdi buraya mı geçtin lan öküz? Aa. Abi bak. Hayvan git. Abi bakın. E tamam şu anda orada bak, buradan anlıyoruz. Hala da orada. Ha, gitti. Göremem. Abi bence kırk altı. Şunu kapatalım kanka. Full buradan oynayacağım. Kapatıp bekleyeceğim abi. Saat üç belki geçerim.
Kim? Öküzün teki. Geldi. Diyor. Oğlum ne gelen var ne giden, ben boşuna mı telaş yapıyorum? Aha. Ananı. Ne oluyor? Neyse bu video alanda bu kadar olsun. Bay bay.